Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Tonguç'tan aldığım şampiyon paketi setini inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk olarak bakalım içinde ne varmış. İçindekiler tüm dersler, Soru Bankası, kupa etkinlikleri, yeni nesil matematik problemleri, Türkçe okuduğunu anlama becerileri arkadaşlar. Ve içindekiler ise gördüğünüz gibi bunlar da böyle resimleri. Hemen şimdi paketimizi açıyoruz. Ee, şuradan açayım. Açtım arkadaşlar. Şimdi hemen içindekileri döküyorum. Dök. De biz tersten döküyoruz. Evet. İçinde ilk olarak Soru Bankası çıktı. Tüm dersler arkadaşlar. Sonra yeni nesil matematik problemleri ve kupa. Ki arkadaşlar kavrama, U uygulama, P pekiştirme, A ise analiz arkadaşlar. Ve okuduğunu anlama becerileri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim içini. Burada arkadaşlar e, size öykü yani hikaye veriyorlar kısa. Onlarla da e, beş N bir K soruları soruyorlar ve onları cevaplıyorsunuz. Kupada ise arkadaşlar şöyle adımlar oluyor. Mesela ikinci adım oluyor. Her konudan bir tane test oluyor ve dördüncü adım beş, altı diye arkadaşlar kupalar böyle gidiyor. Sonra arkadaşlar e, bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi içinde problemler var. Ve soru bankası şöyle. Arkadaşlar bunlar bunların hepsi arkasında tutuyor. seksen iki T L tutmuş arkadaşlar. Ve yetmiş beş T L alışveriş e, yapınca üzeri alışverişte Tonguç size kafa defterini veriyor bedavaya. Eğer elli T L alışverişte yaparsanız size arkadaşlar kalem veriyor. Bay bay arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşürüz.